Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Reymantis Reymantis yani Atakan arkadaşlar. Bugün sizlerle arkadaşlar, evet, çok güzel bir şey oldu. Epic Games bugün size Football Manager iki bin yirmi, yani, yani oyun kaç para? Bakalım. Football Manager iki bin yirmi. Ben <laughs> yirmi yirmi neyse bir dakika şöyle yapalım. Güzel nasıl? Bakın. Oyun kaç para? Bakın. Hatta bakın iki yüz on dokuz liralık Football Manager ücretsiz oldu. Epic Games. Bunu Epic Games yani. Bakın Facebook, bakın haberlere konu oldu direkt, bakın tek. Kaç bu oyun demosu var. Bu demosu kısa. Bakın iki yüz on dokuz liralık oyun Epic Games'e ücretsiz oldu. Şu an itibariyle ücretsiz oldu. Watch Dogs ve de Watch Dogs iki arkadaşlar, bakın iki yüz altmış dokuz liralık oyun. Bakın iki yüz altmış dokuz liralık oyun ücretsiz oldu. Bakın ücretsiz. Bu oyunu almak isteyen belki de milyonlarca insan var dünyada. Crack'le oynayan illaki vardır da bakın. Kanser G T A kitlesinden uzak güzel açık dünyası. Watch Dogs inceleme, inceleme. Evet arkadaşlar, şu anda Epic Games'te ücretsiz oldu arkadaşlar. Şimdi size nasıl alınacağını söyleyeceğim. Bakın şu, şu, şunlara da bakın arkadaşlar. Ben iki kat ne kadar istiyorum. Benim bilgisayarımla oynayabilirim ben bu bilgisayarla. Rahat oynayabilirim hatta biraz. Bakın böyle görüyorsunuz. Ve şimdi nasıl alacağınızı göstereceğim arkadaşlar. Öncelikle buraya Epic Games'i indirmeniz lazım arkadaşlar öncelikle. Epic Games. Bakın. İndirdikten sonra açıyorsunuz. Benim hesabım var. Ben girdim. Hatta ben öbür hesaptan aldım, bu hesaptan da alacağım arkadaşlar. Bakın mağazaya geliyorsunuz. Böyle tıklıyorsunuz mağazaya geliyorsunuz. Ve aşağı iniyorsunuz. Oynaması ücretsiz diyor. Bakın ücretsiz oyna. Bakın burada üç tane var. Şu oyun nasıl bilmiyorum ama şu iki oyunu ben alacağım kesinlikle. Öncelikle arkadaşlar buna geliyorsunuz. Sarı şekilde istiyorsanız, istiyorsanız başka yerde. Bakın buradan bakın indirin ne zaman kadar? Ayın yirmi, ayın yirmi dördü dokuzuna kadar yani. Bakalım. Ocak, Şubat, Mart, Nisan, Mayıs, Haziran, Temmuz, Ağustos, Eylül. Bakın Eylül'ün tamam Eylül, Eylül'de bitecekmiş. Eylül'ün yirmi dördünde bitecekmiş bunun kampanyası. Saat on sekizde, yani altıda. Yükle diyoruz. Ondan sonra arkadaşlar orayı yükle yükleme olarak düşmeyin. Yani satın alma bölgesi orası aslında. Öyle olduğuna bakmayın siz. Bakın böyle bu ekran geliyor. Buradan aşağı iniyorsunuz. İstiyorsanız bildiğim almak için ben istiyorum bildiğimi. Ondan sonra geliyorsunuz. E, <laughs> bunu alıp sipariş ver diyorsunuz. Bekliyorsunuz. Biraz bekliyorsunuz. Siz de belki bekletebilir. İnternetinize bağlı. Doğrula diyorsunuz. Siz de böyle şeyse. Ben yanlışlıkla yaptım tabii ki de. Yine bastım. <laughs> Düz. Bu düz. Bir dakika. <laughs> Fare var benim bazen. Bir dakika. Şöyle diyorsunuz. Şöyle diyorsunuz.
Şimdi düzgün yapalım. Bir bu, tamam. İki bu, tamam. <laughs> Böyle üç de bu, tamam, bitti. Şimdi aldınız bakın. Yani size öyle şey, fotoğrafınız e-posta ile gö gönderildi, tamamdır. Bunu aldınız bakın geldi buraya. Bu, bunu indirmek için zaten nerede? Üstüne basıp indir deyip zaten var. Ondan sonra mağaza yerine giriyorsunuz arkadaşlar burada. Ondan sonra gelip aşağı iniyorsunuz yeniden. Burada yine Watch Dogs'a basıyorsunuz. Bunun tarihi ne zaman kadarmış? yirmi dördüne büyük ihtimalle. Biraz bekliyorum. Ha, altı on sekiz diyor. Çünkü küfür içeriği var. Belki cinsel içeriği de vardır. O yüzden de diyordu. Çıkış tarihi iki bin on altıda. Nerede? Bakın aşağı iniyorsunuz. İndirim bakın aynısı. Görüyor musunuz? Aynı tabi. Burada şu şunun arkadaşlar D L C ile ya da şeyle sezon şeyleri. Bu arada arkadaşlar bakın size şöyle ekran geliyor. Şöyle aşağı iniyorsunuz. Aşağı aşağı. İlk başta bakın böyle burada yükle diyorsunuz. Bekliyorsunuz. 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 <laughs> iki saat bekliyorsunuz. Sizin internetinize bağlı. Ama öyle belki de yoğunluktan dolayı da burada da yeniden yapıyorsunuz. Bir dakika. Ha. Şöyle gelecek. Size şöyle gelip şöyle basıyorsunuz. Sipariş ver diyorsunuz. Bekliyorsunuz. Bir kere doğ-, doğruladıktan <laughs> yani işte doğruladıktan sonra yine geliyor doğrulama. Bu. Yani bir bu. İki bu. Üç de bu. Bitti. Ve oyunuzu artık hesabınıza gelmiştir. Arkadaşlar E- Epic Games'teki oyunların hepsi ücret geldiğinde bir kere ücretsiz olduğunda hesabınızda sonsuza kadar durur. Bakın sonra bakın arkadaşlar bir de ne gelecek bakın. Siz kanka bak böyle bakın. Rocket League yirmi üç Eylül'de ücretsiz olacaktı ve yanında altmış lira kupon verecekti. altmış lira kupon bakın. Bende iki tane var altmış lira kupon toplamda. Çünkü ben G T A beşte almıştım. Bakın yirmi üç Eylül'e böyle kendinizi saklayın. Yani müsait bir gün tutun. Bakın çarşamba günü. Ne kadar? on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç. Nereden bakın? üç, dört, beş, altı. Bakın böyle altı gün sonra böyle hemen koşun. Bilgisayar koşun ve alın. altı gün sonra. Ayın yirmi üçünde altı gün sonra olacaktır Ubisoft. Bakın Rocket League olacak, ücretsiz olacaktır arkadaşlar. Bunu da alın. Evet arkadaşlar videomuz buraya kadardı. Futbol, Football Manager iki bin yirmi inmek için bakın buradan yer seçiyorsunuz. Orada yüklüyorsunuz, yüklüyor. Ya da işte ben örnek olarak aa, Ubisoft e, işte hesap istiyor da ben geleyim, sıkıntı değil. Hesabı bağla deyip. Bakın buradan bağla diyor. Geliyoruz. Connect diyoruz. Hes hani hesabı bağlamak isteyenler için de Watch Dogs oynamak isteyenler de için.
Yani buradan böyle. Aa, bende hesaplanmış mı? Hesabım tabii kaybolmadıysa ya da yanlış değilse. Ben oluştururum böyle, sıkıntı değil ya da şifremi unuttum diye. Evet arkadaşlar, ben bunu yaparım arkadaşlar, sıkıntı değil. Evet, onunla bağ bağladığınızdan sonra zaten otomatik olarak giriyor arkadaşlar. O, onu yani öyle. Evet arkadaşlar, kanalıma abone olmayı, videoyu beğenmeyi, paylaşmayı unutmayın. Ve Epic Games arkadaşlar böyle böyle güzellikler, güzel oyunlar veriyor. Bu yüzden de dolayı bunu size gösterdiğim için kanalıma abone olmayı, videoyu beğenmeyi, paylaşmayı unutmayın. Hoşça kalın. Bye bye.